Açmıyor. Dedesi gibi inatçı.
Amirim, acaba ben içeriye girip Hale yengeye sizin dışarıda beklediğini söylesem o da buraya gelse konuşsanız, he?
Nasıl yapacaksın lan sen onu?
Amirim, benim adım Levent. Ben profesyonelim. O iş bende.
Bak, gözlüklü olan gidiyor. Hadi hemen gidip haber verelim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Erol yürü.
Ver Zehracığım.
Versin.
Ay çok güzel dans ettiniz. Ziya Hocam, sizi özellikle tebrik ediyorum.
Hı.
Bizi çok şaşırttınız.
Zehracığım, iznin olursa nişanlınla dans edebilir miyim? Efendim?
Kusura bakmayın Melis Hanım. Ben Zehra'dan başka kimseyle dans edemem.
Niye ki?
Malum hocayım ya ben. Yakışık almaz şimdi.
Hocaymış. Hah. Sahte hoca olduğunu anlaşılmasın diye sen buz pateni bile yaparsan hiç şaşmam.
Zehracığım, eğer Ziya Hoca izin verirse bu dansı bana lütfeder misin? Pardon, özür dilerim. Tabii artık nişanlısınız. Dolayısıyla Ziya Hoca'ya ayak uydurmak zorundasın değil mi? Kusura bakmayın hocam. Mutluluklar.
Damat, torununa dans edebilir miyim?
Tabii efendim buyurun, ne demek?
Kızlar, bir şey söyleyeyim mi size? Bu Ziya Hoca var ya, Zehra'yı eve kapatır, dışarı bile çıkmasına izin vermez.
Ne alakası var Semih? Yani Ziya Hoca öyle birisi değil.
Hayır yani kötü anlamda söylemiyorum. Hani insan sevdiğine değer verir ya, saklamak ister, yanında ister. O yüzden. Ama eski kafalı, kabul edin yani.
Bize ne canım? Allah Allah, böyle mutlu oluyorlarsa kendileri bilir.
Haklısın Melis ya. Hadi gel dans edelim ha. Ne dersin?
Seval Hanım, bu dansı bana lütfeder misiniz acaba?
Dans değil ama merdane ister misin?
Merdane derken?
Aa tabii ya, ben merdaneyi unuttum. Dilersen şu şamdanı kafana geçirebilirim.
Tamam, tamam. Hata bende zaten. Heh.
Gördün değil mi? Ünsal Hale'nin peşinden nasıl koşuyor? Ünsal havalara girmişti ama Hale ayarı verince tut yemiş bülbüle döndü.
Canım yani Ünsal da yakışıklı çocuk. Yani başarılı, karizmatik. Elini sallasa ellisi Tülin. Tıpkı benim gibi yani.
Ferruh, ne saçmalıyorsun sen?
Yani Hale gibisini bulamaz tabii.
Sen de benim gibisin.